Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu eğitimde katı modellere geçeceğiz. 3D görünüm, 3D çizimlere geçeceğiz. Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar bu eğitimimizde. Örnekler üzerinde hani unsurları belirteceğiz. Çünkü komut öğrenmek, ezberlemek güzel ama hayata geçirebilmek çok önemli. Şimdi işinize kullanmadığınız komutları da ezberlemenin bir manası yok. Zaten unutulur. Proje üzerinden ya da çizim üzerinden işte bu uygulamaları yaparak, bu çizimleri yaparak, bu teknik resimleri oluşturarak ya da tasarlayabileceğiniz bir teknik resim ya da bir çizimi ya da bir projeyi çizerek daha iyi öğrenirsiniz ve daha akılda kalıcı olur diye düşünüyorum. Zaten çizim 2D çizim örneğini 2D'yi çizdik, çözümledikten sonra unsurlar kısmı ya da sac levha ya da kalıp herhangi bir şey, onlar kolaydır diye düşünüyorum. O yüzden bundan sonraki eğitimleri örnek üzerinde değerlendireceğiz arkadaşlar. Gelin birlikte şu örnekle başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunu çizmeden önce SolidWorks'a geçiş yapıyorum ve yeni bir parça diyorum. Şimdi 2D çizimlerde 3D görünüm önemli olmadığı için, yani düzlem önemli olmadığı için burada önemli arkadaşlar. Burada ön düzlemde mi çizim yapacağız, üst düzlemde mi çizim yapacağız, yoksa sağ düzlemde mi çizim yapacağız? Onu kararlaştırmamız lazım. Şimdi bir çizime ön çizim deme, ön düzlem dememiz ya da üst düzlem, sağ düzlem dememiz biraz teknik resme bağlı. Hani biz bir teknik resmi oluştururken çizim yani yani bir ön düzlemden, yan sağ düzlemden hangisini yerleştireceğiz, onu teknik resme bakarız. Şimdi ön düzlemde genelde kolaylık nasıl çizerim, daha iyi, daha kısa şekilde nasıl çizerim diye belirleyebilirsiniz. Ben şu kısmı ön düzlem olarak belirledim. Şöyle dik baktığımızda şu yüzeye. Burası ön düzlem, burası sağ düzlem ve burası da üst düzlem olmak üzere 3 düzlemde belirtebilirim. Dilerseniz başlayalım. Buradan daha kolay çizilir diye düşündüğüm için burasını ön düzlem olarak kabul ediyorum. Ve başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ön düzleme bir skeç açalım. Ve normal 2D çizimde yaptığımız gibi gelişi güzel birebir buna benzer, birebir olmasa da önce bir çizimimi yapıyorum. Ve daha sonra ölçülendirme çizimini geldiğinde şurası kaçmış? Toplamı 30'muş. 15, 15, 45'miş. Toplamı 30'muş. Şurası 45 ve 15, 15 diye ölçülerimizi belirttik.
Şimdi bu buraya kadar dedik ki buraya kadar 2D çizim. Şimdi bunu katı modele çevirdiğimizde artık unsurlar kısmına geçeceğiz ve 25 milimetre bunu katı ekstrüzyon uygulayacağız. Unsurlara geldik. İlk unsurlardan başlayalım. Daha sonra yüzeyler, sac levha, profiller, kalıp, hesapla, işte bu tür bu sekmeleri teker teker göreceğiz. Şimdi unsurlarda ekstrüzyon ile, yani bir katı model oluşturmak için ekstrüzyon ile komutuna bastığımızda burada 25 milimetre bunu uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu çizdik. Dilerseniz buna bakalım. Hani bazı özelliklerine bakalım. Şimdi çizim düzlemi dediğimizde bu hani çizimden çizime denk gelince anlatacağız. Yüzden yüzey yüz düzlem dediğimizde zaten belirli bir yüzey vardır ve o düzlemi baz alır. Şimdi böyle bir şu anki örnekte mevcut olmadığı için bunu es geçiyoruz. Tepe noktası vardır. Bir tepe noktasından başlarsınız ya da ötelemeyle, yani şu düzlemden diyelim ki 10 milimetre sonradan başla, işte 25 santim, 25 milimetre ekstrüzyon ver. Yani şunun arasında 10 milimetre bir öteleme yaptıktan sonra 25 oluyor. Tabii ben bunu 0 diyorum ve öteleme değil de çizim düzlemi diyorum ve çizim düzleminden başlayıp 25 milimetre öteliyorum. Şimdi burada curve var. Tepe noktasına kadar şimdi belirli bir katı ekstrüzyon olmadığı için ben bu tepe noktasını şu ana kullanmıyorum. Ya da başka bir parça olmadığı için yüzeye kadar da diyemiyorum. Yüzeyden ötele o da olmadığı için belirli bir yüzey, aynı yüzey olduktan sonra yüzeyden sonra öteleme yapılıyor. Bir de orta düzlem var. Bunu burada kullanabiliriz. Orta düzlem dediğim bu çizdiğimiz sketch'i orta düzlem baz alarak hem sağ hem sola işte belirlediğimiz ebatlarda uzatıp büyütebiliyoruz. Bir de burada draft açısı var. Bu draft yapabiliyoruz. İşte bu dediğimiz şöyle küçültüp ya da büyütebiliyoruz. Tabii ben burada draft kullanmayacağım ve buraya da orta düzlem değil de curve diyeceğiz. Çünkü tek bir yöne ve 25 milimetre bunu ekstrüzyon uygulayacağız. Şurada da çift yönlü ya da ikinci yön dediğimizde bu da aslında orta düzlemde seçebiliriz. Yani bunun yerine orta düzlem deyip ayrı şekilde de düzeltebiliriz. Evet. Bu da bu şekilde zaten burada draft aynı. Yine hakeza curve işte yüzeyden ötele. Bu ikinci düzlem için de aynı şekilde. İkinci yön için de aynı şekilde uygularız. Evet, bunu da bu şekilde bıraktık. Kaydetmiyorum. Zaten 25 milimetre buradan ötelemiştik. Şimdi Bunu bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunu biraz güncelleştirelim. Şimdi çizimime tekrar dönüyorum ve orta kesime 20 milimetre çapında bir tane daire çizmiş ve onu boydan boya boşaltmış. Diyorum ki isterseniz buradan sketch açıp yüzeye sketch açabiliyoruz. Ya da burada üst düzlem, bu sağ düzlem, üst düzlem, üst düzlemden sketch açıp üst düzleme bakabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan dedik ki tam orta nokta. Orta noktayı belirlemek için böyle yardımcı çizgimizi kullanırız. Ya da hesap kitapta bunun hangisi orta olduğunu siz de karar verebilirsiniz. Tekrardan Enter'a bastım. Hep sketch aslında. Çizimden gidiyoruz. Orta düzlemimiz buymuş. Buradan dairemi alıyorum ve şöyle ölçülendirelim. Ne kadarmış? 20 belirttik. Ve diyoruz ki onayladık. Daha sonra onaylamadan, bu çizimden çıkmadan unsurlara geliyorum ve ekstrüzyon ile kes. Ekstrüzyon ile kes. Yönümüz yanlış. Yön diğer tarafa olacak. Boydan boya ya da belirlediğimiz açılarda körse kör tepeye kadar, mesela şuraya tepe noktasına kadar dediğimizde şu tepe noktasına kadar şey yapabiliyoruz. Ya da işte tümünden, her ikisinden bunlar ilerleyen zamanlarda kullanırız. Ama şimdilik ben kör seçeceğim. Yine aynı şekilde draft verebilirim. Draft açısına göre işte şöyle delebiliriz. Misal şöyle bir konik şeklinde bir tane kesim olsun. O da olabilir. Tabii bu sizin çiziminize ve şeklinize bağlı. Ben şimdilik bu çizim için kullanmadığım için onay veriyorum ve çizimimiz bitti. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Beni de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.